Geldim.
Senden bahsediyor olmasın?
Herkese merhabalar arkadaşlar. Kendi Düşen Ağlamaz T R T birin yaz dizileri arasında en iyi senaryoya ait dizilerinden biri diyebiliriz arkadaşlar. Yayınlandığı ilk günden beri birçok kitleyi de tarafına çeken yaz dizileri arasında yer alan Kendi Düşen Ağlamaz yayınlanan ikinci bölümüyle adeta nefesleri kesti diyebiliriz. Peki kimler Kendi Düşen Ağlamaz dizisini sevdiği yeni bölümünü merakla bekliyor? Videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Sizleri daha fazla merakla bırakmadan Kendi Düşen Ağlamaz üçüncü bölümde bizleri neler bekliyor? Geçtiğimiz bölümde neler yaşandı? Analiz videoma geçelim isterseniz. Yeni bölümde Alize'nin arkadaşlarından sakladığı evliliği ortaya çıkabilir arkadaşlar. Yeni bölümde tam ortaya çıkacakken Serkan'ın sürpriz desteğiyle kurtulan Alize önümüzdeki haftaki bölümde evliliğin ortaya çıkma ihtimaliyle yeniden karşı karşıya kalacaktır. Serkan ise Alize'nin bütün sırlarına hakim ve bu sırlarını ortaya çıkmaması için elinden geleni yapacaktır. Ama önümüzdeki bölümlerde bütün sırlar ard arda ortaya çıkacaktır. Kendi Düşen Ağlamaz dizisi daha ilk bölümlerden birçok kitleyi tarafına çekti diyebiliriz. Peki sizler de Kendi Düşen Ağlamaz dizisi erken final yapmasın, bu sezon devam etsin istiyorsanız videoyu beğenip sayımızı gösterebiliriz. Ayrıca bu tarz videoların devamı için bana destek olmak isteyenler kanalıma abone olarak, videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki Kendi Düşen Ağlamaz dizisi analiz videomda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.